Daha önce de bahisle ve şikeyle ilgili operasyonlar oldu. Oyuncular, takımlar, kulüpler ceza aldı, başkanlar, yöneticiler ceza aldı ama hakemlere yönelik bir bahis konusunda da zaman zaman operasyonlar oluyordu. Bahis oynatanlar, özellikle yasa dışı bahise yönelik operasyonlarda birçok insan gözaltına alınıyordu. Yasal işlemler yapılıyordu. Ama hakemler üzerinde futbola bu kadar derinlemesine geniş çaplı bir operasyon pek düşünülmüyordu. Aslında Futbol Federasyonu bunu duyurdu. Pazartesi 11'de Hacıosmanoğlu çok önemli açıklamalar yapacak dedi. Ama bunun boyutunun bu kadar büyük olabileceği kimse tarafından öngörülmedi.
Bir deprem etkisi yarattı.
Tabii. Şimdi 571 tane profesyonel liglerde görev yapan hakem var. Orta hakem, yardımcı hakem olarak. Bunların 371'i, yani yarısından fazlası bahis firmalarında hesap açmış. 152'si de aktif olarak bu hesapları kullanmış. Yani her üç hakemden biri oyun oynamış, bahis oynamış. Şimdi hakim kökünden gelir hakem. Adalet dağıtan.
Hı hı.
Yani sizin orada adil olmanız gerekir, tarafsız olmanız gerekir, aklınızdan bile geçirmemeniz gerekir ki hesap açıyorsunuz bir de oyun oynuyorsunuz. Yani hele bir hakem yasak, yasak.
Peki yasak değil mi hesap açmak?
Giremezsiniz yani sizin o bölgeye girmemeniz lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani siz orada karar vericisiniz, oyunları yönetiyorsunuz. Adil olmanız, güvenilir olmanız lazım.
Hı hı.
Buraya gölge düşen bir hamle bu. Ve üçte biri oynamış. Yani yarısından fazlası hesap açmış. Üçte biri de aktif olarak oynamış. Bu çok sıra dışı bir durum. Ve hakem, hele bir hakem 18.227 kere oynamış. Şimdi 5 yıl geriye gidelim. Her gün en az 10 defa bahis yapmış. Yani işi gücü o.
Enteresan. Gerçekten rakamlara bakar mısınız?
Profesyonel bir...
10 hakemde 10 binin üzerinde bahis oynamış.
Evet, evet.
10 hakem, düşünebiliyor musunuz?
Şimdi belli ki bu 10 hakem üzerinden bu iş çözülecek.
Ama şimdi yani herkes zan altında kalıyor, öyle değil mi?
Tabii.
571 hakemin 371'i aktif bir hesap açmış.
Hesap açıyor ama
Açılan hesap da cezai müeyyideye değil mi?
giriyor. Spor hukukunda giriyor.
Evet.
Çünkü teşebbüs, düşünmek, kanaat bile ceza sebebidir spor hukukunda.
Hı hı. Hı hı.
Yani adli hukuktan biraz farklıdır. Yani kanıttan cezaya gidilir adli hukukta ama burada eğer bir kanaat oluştuysa onun üzerinden de ceza verebilirsiniz, açamazsınız.
Hı hı.
Yani hiç işlem yapmasa bile ki dün Deniz Ateş Bitnel eski hakem bağlandı ve alt liglerin yayınını Türkiye Futbol Federasyonu YouTube kanalı üzerinden yapıyordu ve bir bahis firması sponsordu.
Hı hı.
O yüzden birçok hakem bu hesapları açtı ama kullanmadı.
Hı hı. Ha, bir gerekçe vardı yani.
Maçları izlemek için yaptı. Gerekçe vardı yani diyor ama hani bu da disiplin kurulu tarafından geçerli bir mazeret kabul edilmeyebilir. Ama 152 aktif oynayan, kupon yapan bu 152 hakem hakkında biraz dönüşü zor bir süreç başlayacak.
Şimdi dün özellikle bu 152 oynayan, bahis oynayan kişilerin artık yani bunların açığa çıkması gerektiğini düşünen bir grup da var ki ben de onlardan bir tanesiyim. Çünkü herkes zan altında.
Tabii.
Yani ben hakemim diyen kişi ya sen de şikeci misin ya da işte bahis oynayanlardan mısın, sen kaç tane oynadın gibi sorulara maruz kalabilir yani. Dolayısıyla da hani bu güven zedeleyici bir durum hem Türk toplumunda hem Türk izleyicisi, yani futbol izleyicisi, hem de bu anlamda uluslararası tabii ki sponsor olanlar da var, yatırımcı olanlar da var. Şimdi güven kırılınca bu yatırımcı iklimin de bu anlamda zedelendiği de bir başka görüntüsü, öyle değil mi?
Tabii kesinlikle, ama örtbas edilmesinden daha iyi bir sonuç bu. Yani bir kötüyü görelim, sonra da o temizliği yapalım. Örtbas edilirse işte Türk futbolunun tıkanmasının sebeplerinden biri bu kirli düzen. İşte buraya ilk defa gerçek anlamda bir neşter vuruluyor. Tabii burada süreç yönetimi çok önemli. Çünkü bu bir milat. Yani dün açıklanan hakemlere yönelik hakemlerin üçte birinin büyük ihtimalle tasfiye edileceği bir sistem, bir milat. Bunu yönetme de bizim kaderimizi belirleyecek. Eğer doğru yönetirsek temizlenerek, aklanarak, güçlenerek çıkarız. Ama bu süreci doğru yönetemezsek İtalya'da, Fransa'da yaşanan şike süreçlerindeki gibi kulüplerimiz ve futbolumuz yara alarak çıkar. Ve bizim 15-20 yılımıza futbol olarak mal olur. Yani o yüzden bu süreç yönetimi de çok önemli. Çok dikkatli adımlar atılması lazım. Futbol Federasyonu'nun açıklaması, Hacıosmanoğlu'nun açıklaması biraz sınırları, çerçevesi belirlenmiş bir açıklama. Yani hakemler üzerinden anlatıyor bunu. Fakat bu bununla sınırlı kalmayacak.
Bunun boyutları nereye kadar uzanacak?
Bu çok büyük. Yani bu iceberg'in görünen yüzü.
Evet.
Altında buradan devam edildiğinde, çünkü şimdi biraz önce kaseti de verdik. Yani Başsavcılık, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Nisan ayından beri soruşturma yürütüldüğünü söyledi.
Demek ki takip ediyorlar o zamana.
Arkasından tabii Antalya'da MHK yönetimine yönelik şikayet dilekçesi oldu, ihbar oldu. O dosya bununla birleştirildi. Şimdi diyor ki ikinci bir açıklama yaptı akşam üzeri savcılık, başsavcılık. MASAK raporlarını bekliyoruz. 5 senelik taramayı yapacağız dedi. Ve Futbol Federasyonu'nun bu şeyinde ihbar kabul ediyoruz dedi. Yani aslında Futbol Federasyonu'nun da başsavcıya daha önce başlayan soruşturmaya dahil olduğunu görüyoruz. Bu 5 senelik yani mali raporlar da ortaya çıkınca hesap trafiklerinden zaten ortaya çıkacaktır.